Hepinize merhaba arkadaşlar. Musa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir şef oyunu oynayacağız. Yani şef olacağız. Bu oyunda ne yapacağız derseniz, evet, adam gösteriyor. Bir şef oluyoruz. Şef. Musa Şef. Vay anasını. <laughs> Şimdi bu etleri koyuyoruz. Hemen bunları servis ediyoruz. Bu oyunu önce de oynamıştım. Güzel. Bu ilerleyen bölümü acayip zor falan oldu. Çok fazla çeşit oluyor. <coughs> Evet, ondan sonra facecam'li videolar gelmez çünkü telefonda oynuyorum. Telefonda oynayınca parmağım falan gözüküyor. Hoş olmuyor. Ama bilgisayar alacağım. Bilgisayarda belki facecam'li videolar çekerim. Çünkü bilgisayarda parmağım falan gözükmesi imkansız. Ekrana <laughs> parmağını koyarsan o kameranın olduğu yere başka. Ama bilgisayar alacağım. Ya o şu çöpe atacağım. Heh. Belki adam onu yemeyecek. Bak yemeyecek hiç. Neyse, söylediğim gibi bilgisayar alacağım. Facecam'li videolar gelir. Bir de <coughs> hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hatta yazın. Çünkü vallahi benim için ben bütün oyunları oynarım ama beğenmezsiniz. Yani bütün oyunları çekerim ama beğenmezsiniz. Beğenmezseniz de o zaman niye video çekeyim, değil mi? Hadi hadi hızlı hızlı. Bunlar çok hızlı geliyordu. Yavaşlamış neyse. Bak hemen bunu böyle vereceğim. Tak tak al. Yavaş geliyorlar abi. İlk seviyede olduğu için falan mı yavaş geliyor anlamadım. Normalde buna <coughs> acayip hızlı geliyordu. Otlu istiyormuş. Bu normal istiyormuş. Hemen şuradan. Bekle bir. Al şunları. Bitti. Şimdi buna kaç? 80 para. 80 para. Evet, nasıl oluyor lan? 80 tane para mı veriyor? Yo, 80 mi? What the fuck? <laughs> Anlamadım ki. 80 müşteri. <laughs> Anlamadım. Evet, teyze et istiyormuş. Teyze dişim mi var? Evet, bu abimiz de et istiyormuş. Bayağı otlu et falan <laughs> istiyor. Bu ablamız da et istiyor. Biz sporcular için mi çalışıyoruz ne? Bu adam sporcuya benziyor çünkü. Bakın. Oha dayı, iki tane etini alacağım. 100 para verdi herhalde. Aynen. Evet, yeni şeyler geldi. Bakın 3 tane oldu şurası. Burası da 2 tane şey veriyor. Tabaklar geldi. 3 tane tabak geldi. Oha, domates gelmiş lan. Vay. Ama et de ne bileyim domatesle yenmez ki. Et sade yenen bir şey değil mi yani direkt? Yani benim bildiğim öyle olmalı. Yani bu eti böyle sade yiyeceksin abi. Üstüne ot falan katmayacaksın. Şuna baksana. Etin tadı gider. Şunu da verelim. Şu otu da verelim. Otlu abimize. Aa, abla geldi. De bitmesi gerekmiyor mu? Oha, daha müşteri geliyor. Bir tane istiyor, tamam. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.